Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ramazan geliyor ya, o yüzden camimizi yıkıyoruz. Şimdi böyle merdivenle yürüyorum arkadaşlar, köydeyim, camimizin hemen önündeyim. Cami yıkama töreni göstermek istiyorum. Buradaki bütün gençler geldiler. Ondan sonra camiyi güzelleştiriyoruz Ramazan için. Her sene böyle yapıyoruz. Yani bu şekilde gençler için bir etkinlik, camimiz için bir güzellik işleri. Boyama işleri bitti. Sırada yıkama işleri var. Camimizin giriş kısmı bu şekilde dostlar. Burası güneşli hava olduğu için, burası şu an yaz mevsimi olduğu için güneş direkt duvarlara vurmasın diye böyle bir kumaş asmışlar. Şimdi böyle baktığı zaman insanlar var ve gençler böyle temizlik yapıyor. Bu da bana örümcek ağlarını temizlemek için verdi. Bizim camimizin hali bu şekilde. Bir senede iki üç defa bunu yıkıyoruz. Böyle urus olduğu zaman, Ramazan gelmeden önce, bayram gelmeden önce filan. Bu da halı yıkamak için getirdiler. Halı yıkamaya aleti. Halılar böyle. Bizim halılar çok kaliteli değil. Bu evi var ya, bir Hinduların evi, tamam mı? İşte bir Hindu ablamız oradan şey yapıyor. Balık getirmişler abimiz. Motorla. Balık getiriyor. Bu şekilde işte ona seslenmiş. Şimdi burası bizim camimizin lavabo, çiş yapmak için yeri falan oluyor. Burası da yıkamamız lazım. Öncelikle bu gördüğünüz şunlar var ya, bunlardan almamız lazım. Örümcek ağları. Bizim tropikal yer bölgelerin en önemli problemlerden birisi böyle evlerde iki üç ay temizlik yapmazsanız böyle Drakula evi olur. Örümcekler falan çok fazla böyle ağlar kuruyorlar. Bu şekilde almamız lazım bunu. Evet, onu yapayım ben. Burası da çiş yapmak için yeri. Hindistan'daki camilerin yapısını görmeyenler varsa onlar için de bir farklı tecrübe olmuştur. Ben bu camiden bir video hazırlamıştım Hindistan'daki Müslümanlarla ilgili. Onu izleyenler vardır belki. Bunu almam lazım. Hadi o zaman. Bana kolay gelsin.
Bu adamla evlenenler çok şanslı. Çok temiz işler yapıyor. Halıyı yıkadık. Şu hale geldi halı. Cami şu an dışarıdan baktığımızda bu şekilde. Yukarı tarafı da var. Yukarıdan da temizlik yapmamız lazım. Minaresi küçük bizim. Cami olduğu sokak bu şekilde. Burada da küçük bir ev var. Orası da o tarafa gittiğimizde benim evim olur. Burada da arkadaşımın evi. Hint kınasının ağacını buradan video çekip göstermiştim size. Hint kınası bu şekilde olur arkadaşlar. Hani meyvesi çıktı. Hint kınasının meyvesi bu. Kına bu şey bundan yapılıyor. Hint kınası nasıl yapılır? Onunla ilgili video da çekmiştik. İzlemeyenler varsa onu da izleyin. Bir sürü şeyler köyden hazırlamıştık. Bu şekilde. Şimdi halı yıkadığını göstereceğim. Çünkü çok ağır oldu şu an. Su emmiş ya onda. Evet, şimdi evinizde halı yıkamak için varsa buraya getirebilirsiniz. Buradan yıkama yapılır.
മോൾ ഭാഗം എടുത്തിട്ടാണ് മടക്കിയിട്ടുള്ളത്.
Örümcek ağları. Dostlar, şimdi camimizin içi bu şekilde oldu. Geldiğimizde çok kirliydik. Şimdi before Ramadan her şey cleaning yapıyoruz. Temizlik yapıyoruz. Şimdi şu şekilde bir şey var camimizde. Bizim her camide olan bir şey bu. Bu var ya, nasıl desem şöyle göstereyim. Bu bir kılıç. Bizim burada imam dediği zaman nasıl oluyor? Hakim oluyor. Yani bu mahallenin patronu oluyor. İşte onu temsil ediyor bu kılıç. Ama bu ağaçtan yapılmış kılıçlar. Şunu şöyle koyalım. Çünkü o imamın, benim değil. Böyle ezan mikrofonu, senelerdir bizim halkımız bu mikrofondan ezanı duyuyoruz.
Bu şekilde imamın minberi bu şekilde. Bunlar bir sekiz dokuz sene önce böyle yapıldı. Bu bir tane Suudi Arabistan'daki bir tane vatandaşı bize parasının yarısını bize bağışladı. Ondan sonra yaptı. O şekilde böyle inşa ettik bu cami. Daha önce bizim köylüler para toplayıp bir cami yapmıştı. Mesela benim dedelerim falan. Çok güzel değil mi? Akbar Ali çok iyi çalışıyor maşallah.
ഇതല്ലേ നമ്മൾ ഉപയോഗിച്ചതാണ്.
<laughs> Kuരുത്തക്കേടാണ്.
ഇങ്ങനെ
അതാ ഇതുകൊണ്ട് പ്രഷർ വലിച്ചിട്ടാണ് ആളത്.
നിങ്ങളാണ് പോണ്ടത്. ആ അയിമ അയിമ സൈഡ് സൈഡ് ചെയ്തോ
സൈഡല്ല side.
Bapputty ഈസേ ഭാഗത്തേക്ക് നിന്നാ. ആ ഇജാ പോയിക്കാവുന്നു. ആ പിന്നെ ആ
ഒരു ദിവസമല്ലേ ഞാൻ കുഞ്ഞാനോ?
ഇത് ഉണങ്ങിക്കണല്ലോ ഇപ്പൊ തന്നെ.
Evet, temizlikten sonra caminin içini pırıl pırıl. Çok güzel değil mi? Çok güzel yapmışlar. Maşallah. Şimdi bu tarafı bitti. Yukarı tarafı var, şu tarafı var. Bunlar var. Bunlar da halletmemiz lazım. Bizim burada havuzumuz var. Abdest almak için, ayakları yıkamak için falan kullanıyoruz bunu. Oo, o ses çok rahatsız ediyor ya. Dostlar, Ramazan geliyor ya. İşte Ramazan geldikleri için buradaki bazı kurumlar Müslümanlar için yardım gönderiyorlar. Ramazan başlamadan önce bazı Ramazan kolisi falan dağıtıyorlar. Şimdi onun dağıtımı oluyor orada. Şimdi bu evi ihtiyaç sahipleri işte onlara veriyorlar. Pirinç, bakın. Böyle pirinç, daha sonra şeker, bakliyat, kuru yemişler, hurma gibi gibi unlar, bunlar dağıtıyorlar. Allah razı olsun onlardan. Yani yerli halkımız da böyle iyilikler yapıyor. Ben böyle yıkıyordum, yıkıyordum. Üzerime bir kova su döktüler ya. Benim kumaşım bakın ıslak ıslak oldu. Şimdi bununla çalışmam lazım. Terledim. Çalışmalar devam ediyor arkadaşlar. Umarım bizim köyümüzdeki bu manzara beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Selamlar ve sevgiler.